Elle program yazmak zor mu geliyor? O zaman CAM öğren, sen işleyeceği alanları, takımı seç, G kodunu sana otomatik versin. CNC Maki'ye hoş geldiniz. Hatırlarsanız Solid'de bir prizmatik parça çizdik. Gelin bir yüzey tarama yapalım. Yüzey tarama eğri veya engebeli yüzeyleri pürüzsüz ve doğrusal yapmak için kullanılır. Parçamı açtım, araçlar dedim, SolidCam yeni freze dedim. Torna tezgahında prizmatik parça işleyemezsiniz ama özel ayak yapıp işlersiniz. Neyse, konumuza dönelim. SolidCam sayfasına geçtik. Şimdi tezgah postu seçeceğim, yani hangi tezgaha göre G kodu çıkartayım diyor. Fanuk dedim, sonra referans noktası istiyor. Tezgahta alacağın sıfır, aman ha, sıfırı yanlış alırsan parçan çöp olur, dikkat et. Parçamın merkezini seçtim ve atadık. Tezgahta böyle bağlayacağız dedik. Şimdi sıra stok modelde, yani işleyeceğimiz alanlar sadece Z'de 3 mm paso olsun dedik ve onayladık. Hedef modeli zaten kendisi otomatik alıyor. Çıktık buradan, sekmelerden SolidCam 2.5 eksen dedik, yüzeye tıkladım. Bakın bir pencere açıldı. Bu işleme sırasını takip ederek G kodu alacağız. Geometri dediği yer işleyeceğimiz alan, otomatik seçiyor bunu yüzeyde. Sonra takıma geldik, tanımla tarama kafası çap 40 dedik, onayladık. Buradan devir ilerleme giriyoruz ama ben şu an girmeyeceğim. Seviyeler dedik, stok malzememin üstü burası dedik, takımın son yüzeye temas edeceği yerde burası dedik, aşağı adım yani paso 1.5 mm al dedik. Teknolojiye geldik, takımın %20'si boş çalışsın dedik. Eğer burayı 0 yaparsanız yüzeyde geçiş setleri kalır, ileri geri kessin dedik. Şimdi bağlantılar 10 mm dedim, yanaşmaya kaydet dedik. Bakın takım yolum böyle. Gelin bir de simülasyona bakalım. Evet, işledi, bitirdi. Şimdi G kodu alalım. Bakın programı kendi yazdı. At tezgaha çalıştır. Bunu sadece işleyecek bölge ve takım seçtik. Daha fazla bilgi ve eğitim için CNC Maki'yi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayırlı işler.